Gezgin dostlar, herkese merhabalar. Ben Remzi. Bursa çarşılarının merkezinde muhteşem bir tarihi han olan Koza Han'ı tanıyacağız. İpekçiler çarşısı olan Koza Han'ın kapıları, tarihi ipekçi dükkanları, avlusundaki altı şadırvan üstü mescit olan yapısını birlikte detaylıca öğreneceğiz. Zaman kaybetmeden başlayalım isterseniz.
I don't know what to say to you to make you.
Koza Han 15. yüzyıl sonlarında 2. Beyazıt tarafından Mimar Abdül Ülabin Pulat Şah İstanbul'daki eserlerine vakıf olarak Bursa'da yaptırılmış handır. Hanlar bölgesinde Ulu Cami ile Orhan Camii arasında bulunur. Osmanlı devri han ve kervansaray mimarisinde ortasındaki mescit bakımından eski gelenekleri sürdüren ve bütünlüğünü koruyabilmiş olan bir eserdir. Anıtsal giriş kapısı ve avlusunda bulunan altı şadırvanlı köşk mescit Bursa'nın simgeleri arasında kabul edilir. Geçmişte Yeni Han, Han-ı Cedid, Pirinç Han'ın yapılmasından sonra Han-ı Cedid-i Evvel, Han-ı Cedid-i Amire, Yeni Kervansaray, Beylik Han, Beylik Kervansaray, Simkeş Han, Sırmakeş Han gibi birçok adla anılmış olan yapı içinde ipek kozası ticareti yapıldığı için Koza Han adıyla anılır olmuştur. Koza ticareti için Bursa'ya gelen ipek tüccarları konaklama hizmeti veren handa altlı üstlü iki oda tutmuşlar. Üstteki odayı ticari işlerini görmek ve konaklamak, alttaki odayı da ticari mallarını depolamada kullanmışlardır. Han günümüzde ticari işlevini korumaktadır.
What I feel, nothing else left to share now. So you are still alone, still alone.
Koza Han'ın inşa kitabesi yoktur. Fakat dediğimiz gibi İstanbul'da 2. Bayezid için inşa edilen büyük camiye ve külliyenin Vakıflar Genel Müdürlüğü'ndeki 1505 tarihli vakfiyesinin suretine göre geliri bu külliyeye vakfedilmiş olan Koza Han'ın yapımı Mart 1490'da başlamış, açılışı 29 Eylül 1491'de yapılmıştır. Ancak vakfiyede adı geçen kervansarayın Koza Han değil, yakınındaki Pirinç Han olduğu, Koza Han'ın yerinin çeşitli kimselerden 1490'da satın alındığı ortaya konulmuştur. 1671 ve 1672 ve 1685 yıllarında tamir görmüştür. 1950'lere doğru büyük ölçüde restorasyon geçiren hanın gözleri modern ticaretini de anımsatan kapının taş işçiliği muhteşemdir. Öne çıkan noktalarından bir tanesi de avlunun tam ortasında sekizgen zemin üzerine yapılan mescit ve aynı boyuttaki şadırvan havuzu. Koza Han'a gelenlerin hatıra fotoğrafı çektirmeden ayrılmadıkları noktadır burası. Doğu kısmı ise Döneminde hanın ahır görevini gördüğü yerdir. Orhan Gazi Külliyesi'nin mektebinin de bulunduğu bu alan günümüzde İç Koza Han olarak adlandırılmakta ve çeşitli kafe restoranlara ev sahipliği yapmaktadır. Dünyanın her yerinden turistleri ağırlayan Koza Han'ın misafirleri arasında 2008 yılında ziyaret eden İngiltere Kraliçesi Elizabeth gibi tanınan isimler de bulunmaktadır. Buraya gelen misafirlerin tarihi uzun çarşı aksından gelip Taç Kapı'dan giriş yapmasını, simgesel eser mescit ve şadırvan önünde Koza Han avlusunda hatıra fotoğrafı çektirmesini, ipek ürünleri satan dükkanlarını gezip kupsuz fincanlarda közde kahvenizi içmenizi ve günün sonunda Bursa'nın lezzet duraklarının başını çeken İskender veya pideli köfte ardından da buraya meşhur olan dondurmalı irmik tatlısını yemeden ayrılmamanızı da tavsiye ediyorum.
Full of love, I'm well full up, I'm soaring through the clouds. Got my man, oh got a plan, have no worries to sort out.
Evliya Çelebi'nin 1640 yılında ziyaret ettiği Bursa'daki eski eserleri anlatırken Koza Han'ın adını vermemekte, buna karşılık Pirinç Hanı'ndan sonra bir Acem Hanı'ndan bahsetmektedir. Verdiği bilgilerden anlaşıldığına göre Evliya Çelebi'nin Acem Hanı olarak adlandırdığı handa Azerbaycan'dan ve İran'dan gelen tüccarların kaldığı gibi İpek tüccarlarından gümrük alan İpek Emini'nin de makamı da buradaydı. Onun verdiği bilgiler Koza Han'ın olduğu bilgisini güçlendirmektedir. Bu hana 19. yüzyıla kadar İpek Hanı olarak bilindiği Bursa'daki Osmanlı devri eserleri hakkında bir doktora tezi yapmış olan Hans Will belirtir. Dediğimiz gibi han iki katlı olarak düzenlenmiştir. Aydın Yüksel'in tespitine göre alt katta 45 mekan bulunmakta. Kapının iki yanında ise eyvan şeklinde açılan bir çift mekan yer almaktadır. İçlerinde birer ocak olduğu tahmin edilen her odayı havalandırmaya da yarayan mazgal biçiminde bir pencere kısmen aydınlatmaktadır. Girişin iki yanından birer taş merdiven yukarı kata çıkışı sağlar. Hanın sol tarafında düzenli bir plana sahip olmayan ahır kısmı bulunmakta. Üst katta da 50 oda yer almaktadır. Üst kat revakları ahşap iken son tamirde kargile dönüştürülmüştür. Revak kemerli tuğla, üzerleri kubbelidir. Odalar tonozla örtülüdür. Her birinden dışarıya açılan ikişer pencere vardır. Ahır ise ortası avlulu revaklarla çevrili tek katlı bir yapıdır. Koza Hanı Osmanlı devri han ve kervansaray mimarisinde ortasındaki mescit bakımından eski gelenekleri sürdüren ve bütünlüğünü hala koruyabilmiş olan bir eserdir. Yolunuz eğer ki kapalı çarşı ve uzun çarşı arasında düşerse gözünüz hemen o muhteşem kapıya çarpacaktır.
Muhteşem bir büyüklüğü olan kapı saç örgü motifi ile Selçuklu mimarisinde de özgü örneklerinin gösterilmiş olduğu muhteşem bir abidevi eserdir. Osmanlı İmparatorluğu döneminde taç kapıdan giriş yapan tacirler için girer girmez hemen sağ ve sol kısmında zamanında gabbanlar vardı. Tartılar, teraziler. Bunlar hemen ürünün değerini, kalitesini ve fiyatını belirlerdi. Bu sebeple bu gabbanlar önemli bir rol üstlenirdi. Bursa'ya gelenlerin en çok fotoğraf çekildiği yerlerden bir tanesindeyiz şimdi. Avlunun ortasında bazı Selçuklu kervansaraylarında olduğu gibi müstakil bir mescit bulunmaktadır. Eski bir belgede bu mescidin yanında günümüzde izi kalmayan ahşaptan ikinci bir mescidin daha olduğu bildirilmekteyse de herhalde esas mescit de cemaate yetmediği için bir devirde böyle bir ek yapıp inşa edilmiştir. Esas mescit sekizgen yapılı olup kemerli payelere oturan bir mekandan ibarettir. Altında mermer havuzu olan bir şadırvan mevcuttur. Üst kata taş bir merdivenle ulaşılabiliyor. Kapısının tam karşısında güzel bir mihrap yer almaktadır. Diğer altı duvarda alttakiler dikdörtgen, üsttekilerde sivri kemerli pencereler bulunmaktadır. Mescidin üstü kurşun kaplı bir kubbeyle örtülü. Koza Han'ı bitirmeden evvel sizlere ilginç bir bilgiden bahsetmek istiyorum. Osmanlı döneminde günümüzde olduğu gibi kolayca usta kalfa olunmuyordu. Kalfalar ve ustalar bellerine takmış oldukları peştemallerden ayırt ediliyordu. Osmanlı zamanında hiçbir çırak kalfalık peştemali kuşanamazdı ve hiçbir kalfa da kendini usta sanıp da dükkan, tezgah kuramazdı. Bursa'da kuvvetli bir esnaf teşkilatı vardı. Tek bir, tek yürek halinde yaşayan esnaf cemiyetlerinde geleneğe göre her şeyin bir yolu, yordamı olurdu. Yetişen çocuklara kalfalık, kalfalara da ustalık peştemali kuşatmak için tamiyeler yapılırdı. Bahar ve yaz aylarında yapılan bu törenler o esnaf cemiyeti için kır bayramı da sayılırdı. Zamanı geldiğinde tellallar çağrılır, her yere haber salınırdı. Aptal Murat'ta yapılan törenler için ustalar, kalfalar ve buyur edilen kişiler akşamdan gider, burada sabahlara kadar sohbet ederler, hikayeler anlatır, sazlı sözle eğlenirlerdi. Her sabah kuşlar uyandırırken bu sabah insanlar kuşları uyandırırdı. Gün ayırırken tamiye törenini seyretmek isteyenler bölgeye gelir ve çayır çimende eğlenceler devam ederdi. Öğlen yemeğinin ardından sonra namaz kılınır, mevlid okutulur ve tamiye töreni Ahi Baba'nın huzuru ile başlardı. Geniş bir halka kurulup oturulur. Bu halka esnaflar şeyhinin bir yanında o gün kalfa ve usta çıkaran ustalar yer alır. Seyirciler de bu halkanın dışında halka halka toplanırdı. Ağzı dualı bir kişi peştemal kuşanacak olanları ardına alır ve ağır adımlarla şeyhe doğru ilerlerdi. Usta çıkacaklar sağa, kalfa çıkacaklar sola sıralanır. Ustaları için getirdikleri hediyeleri yere bırakır, konuşmaları dinlerlerdi. Konuşmaların sonunda karşılıklı helalleşilir. Ustalar kalfalarının peştemallerini şeyhe verir. Şeyh de peştemallerini kalfalarının sağına doğru 3 defa her seferinde tekbir getirerek dolar, 3 düğüm atardı. Böylece bu kalfa usta olurdu. Çıraklar da bu şekilde kalfa olduktan sonra şeyhin ve ustalarının ellerini öper, hediyelerini verirlerdi.
Evet gezgin dostlar, sizlerle beraber bu muhteşem yapıyı gezdik ve öğrendik. Bursa'da 2014 yılında UNESCO Dünya Mirası listesi içerisinde yer alan bu yapı 15. yüzyıldan beri çok önemli bir ticaret merkezidir. Şimdilik sizlerden ayrılıyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve bana destek olabilmek için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.